Merhaba arkadaşlar, Adam Gibi kanalından herkese selamlar. Benim adım Ömer. Bugün sizlere yanımda Şeref var. O I T C çekeceğiz Minecraft'ta. Merhaba de Şeref.
Merhaba. Bugün Ömer abi video çekecek. Ben de eşlik edeceğim.
Evet, her zamanki gibi direkt videomuza geçelim. Evet, bugün O I T C. O I T C oynayacağız. Arena hangisi boş arenalardan? üç, üç bekleniyor. üç girdim ben üçe. Yalnız bizden başka oyuncu var mı? Yok. Biz şimdi adam mı bekleyeceğiz? <laughs> Adam bekleyeceğiz değil mi biz?
Videonun burası. Aa, geldi birisi.
Birisi geldi ama. Bak e, sol aşağıda şu an küfür yağıyor. Bak hiç hoş değil bunlar.
Bir bas istersen de.
Ben F bir, e, gerçi on saniye sonra oyun başlayacakmış. <laughs>
Abi üç kişiyle mi başlayacağız?
Ya yapacak bir şey yok. üç kişi de üç kişi üç kişi. Zaten ikimiz timiz. Evet, üç kişiyle O I T C'ye başlıyoruz arkadaşlar. Ka-, şey bu O I T C'de ben ilk defa oynadığım için şey kullanabiliyor muyuz?
Kılıcı kullanabiliyorsun.
Ha, ha kılıç kullanabiliyor musunuz?
Bir tane okum var yalnız. O bir okta bile adam ölüyor.
O, o öldü. Lan dur dur dur.
Ha, bu öldürme istersen.
Tamam, öldürmüyorum. Sen de beni öldürme.
Abi.
Hadi be.
Adam öldürünce ok geliyor galiba. Emin değilim ben de ama.
Oo. Evet, ikimiz adama tek daldık ve aldın mı? Ben bir dakika, kim aldı? Oğlum sen almışsın ve bana da niye vuruyorsun? Evet, adam nerede adam? Adam orada, dur. Ne yaptın oğlum? Beni niye öldürdün?
Öldürdüm lan.
Oğlum beni niye öldürdün?
Ya, yanlışlıkla oldu.
Bak bak yanlış oldu.
Abi lag oldu bende bir an. Adam gel...
Ho, aldım, tamam, adam aldım, sakin. Ya böyle zevki çıkmıyor ki ama. <laughs> üç kişiyiz.
Ya bana da dal.
Tamam hadi herkes tek. Neredesin lan?
Şu an kendimi Counter'da gibi hissettim var ya.
Ho ho. Ben de şu an hani e, şu an gandır gandır. Allah Allah. O kim lan? Oha vurdu.
Ben...
Lan köpek. Arkamdan bıçakladın beni. Koynumda yılan beslemişim bunca yıldır. Hadi be. Kaçtım bebeğim. Tam da vuruyordum. İlk önce, ilk önce, ilk önce yabancılar, ilk önce yabancılar. İlk önce yabancılar nerede? Yaba Oha abi ben ben seni orada koruyordum ama. <laughs>
<laughs>
Katniss Katniss hadi. Ay, öldüremedim. Hadi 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 Allah. Aldım, aldım.
Aa.
Oha, orada doğdunuz ikiniz de. Dur geliyorum, geliyorum.
Öldüm.
Ho, bunu da aldım. Allah Allah ekber, Allah ekber. <laughs>
Abi. Boşa gitti ok.
Ho, Uğur abi durdurulamıyor. Üst üste üç. Üst üste üç. üç üst üste.
O arkadaymış ben.
Ah, dört olamadı.
Aha, geçemiyorum abi.
Aha, aha, aldı beni, beni öldürdün. Beni öldürdün. Hop Allah.
Kaçamadım abi bir an.
Gel buraya. Hayır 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 hayır. üç üst üste üç. üçü sen aldın, dur. Ben size göstereceğim.
Hop.
Annece Yumiya durdurulamıyor. Üst üste üç öldürme.
Vay be, üst üste üç öldürme büyük bir başarı sayın seyirciler. Hop, Katniss. Aldım, seni de aldım, tamam tamam, seni de aldım. Sorun yok. Evet, şuradan.
Benim ses iyi geliyor mu?
Senin sesi çok gayet net geliyor ve hoş geliyor.
Ah!
Oo, aldım yine, çok güzel. Çok güzel.
Dar alanda ise blok hit yapmaya denedim de olmadı.
Oo, üst üste üst üste. Allah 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 ekber.
Galiba ama.
O ben ben de bir dakika, bende neden ok yok? Bende neden ok yok? Bende neden ok yok?
Ben de iki tane şu an.
Bende neden ok yok? Ok bak ok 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 ok. Aa! <laughs> Aldım aldım.
Abi iki ok da işe yaramadı.
Ha, iki ok oldu. İki ok oldu. Benim iki ok oldu. Ben bug'dan daha demin yoktu okum. Okum yoktu okum. Dur. Dur, seni gördüm seni.
Bir okum var ama adamı öldürürsen okum.
Uh, uh, oha oha. Abi bug'a bak.
<laughs>
Şey bug'a diyorum. Ee, lag'a bak.
Oo, durdurulamıyorum.
Katniss bebeğim.
Bu server zaten bir tek bir tek durdurulamıyor desin.
Durdular. Bir tek öyle mi diyor? Durdurulamıyor mu diyor.
Herhalde öyle. Bu adam yalnız A F ya.
Oho, arkadan bıçakladım. Aynen, bu adam A F K, şu an senle oynuyoruz.
Ama ben yine de öldürüp duruyorum adamı.
Lan! <laughs> Allahu Ekber.
Lag oldu bir an ben.
Allah Allah. Abi çok lag var serverda. Bir daha burada oynamayalım ya. Yabancı serverlarda oynayalım. Ho ho. Üst, üst. Oo, Uğur abi aldı seni. Uğur abi aldı. Uğur abi alır. Gel buraya. Ho ho, güzel. Sen öbür adamla ilgilenirken ben de seni indiriyorum. Çat çat çat. Neredesin? O arkadan geliyor. Arkadan geliyor. Allah Allah, beni öldürdün, beni öldürdün.
Hah, bu adam A F K'da şu an.
Ay iyi, güzel. O nasıl geldi A F K değildi? Heh, şu an geldi. Çok güzel, onu aldım. Lan oğlum, ben sana vurmuştum, sen nasıl ölmedin ya? Dur dur neyse.
Aa, iki okum vardı, öldüm.
Ben seni öldürmüştüm ya. Vallahi Allah ya. Oo güzel, aldım onu da aldım. Allahu Ekber.
Ben aldım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Yani sen almışsın.
Allah, hadi hadi hadi. Allah, seni de aldım. Allah. Uğur abi ne öldürdü üst üste. Hadi abi be, ben alacaktım ama o kadar. Oo.
Abi bir tek okum var şu an. Oo, ben kazanmışım.
<laughs> Allah'ım ya. Sen mi kazandın? Anım üç iyi kazandı diyor. Ha, sensin değil mi o? Doğru. <laughs> Ben diyorum kim kazandı lan falan. Abi kazan. üç kişiyle O I T mi oynanır ya?
Bayağı garip görünüyor ya.
üç kişiyle O I T mi oynanır? Neyse dört olduk. beş olalım. Evet arkadaşlar, katılın katılın katılın. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yirmi. Neyse. <laughs>
Selamünaleyküm yazdı, aleykümselam.
As yazalım, as as. Evet tamam.
Bu arada arkadaşlar dediğim gibi benim bilgisayarım reset yedi, yani yani benim bilgisayar çöktü ve ben reset attım. O yüzden bu e, bu bu aralar fazla Minecraft videosu görebilirsiniz. E, yapacak bir şey yok ama teker teker bütün oyunlarımı toplayacağım. İnşallah düzelir. Hep Şeref yüzünden değil mi Şeref?
Benim ne suçum var?
Bilmiyorum. Bilmiyorum artık ne yapabil ne yaptıysan bana.
Ben gece geldim sizin eve. Tabii bilgisayarı bozdum.
Evet, ben uyurken ben uyurken ben uyurken sen bilgisayarı bozdun aynen.
Adam birini öldürdüm. İki ok var.
Ho ho.
Abi nasıl öldüm?
Ho ho.
Oo sen öldürürsün.
Abi abi adamlar geliyor abi. Abi şuradan bodoslama dalacaksın artık.
Abi bana ha, vuruyormuşum.
Ah ah o oku yanlış harcadım.
Oh, birini daha öldürdüm.
Ha ha crazy crazy üç öldürme.
Ah!
Ha crazy Crazy'yi aldım. Hu hu hu.
Ama öleceksin.
Ho ho ho, seni de aldım, çok güzel.
Aa!
Ho ho, üç üç oldu. Evet evet, başka ölümü.
Yalnız bayağı heyecanlı oldu bu el.
Aynen aynen, başka ölüme tatmak isteyen hop. Oho havada. Hadi be, dört dörtlüyordum dörtlüyordum. O adam yandan geçti, bana ellemedi.
Aa abi.
Dur dur, bug'a girdim ben şu an. Bug'dayım. Dur. Oha abi ben bug'a girdim.
Duruyor.
<laughs> Abi bak bug.
Ben öldüreyim bari.
Allah beni öldürdün sen ya. Ne yaptın oğlum ya? Allahu ekber. Allah Allah Allah, arka arkacı pislik seni, gel buraya. Köpek oğlu köpek.
Bir ben. Abi.
Oo bir kişi. Bir kişi çok güzel. Abi çok pis lag var biliyor musun serverda? Lan adam nerede? Adam yok <laughs> oldu.
Ara sıra lag var evet ya. Ama güzel server.
Ya serverda bir şey yok ama lag var yani. Bence bunu düzeltmeleri lazım.
Bir de Türk serverı ya, o yüzden destek lazım.
Oh aldım abi, aldım, adam aldım. Aa o bir daha aldım. Bir daha aldım.
Of.
Uf uf, ne çaktılar ne çaktılar. Ben öldüm mü? Ne oldu bana şu an?
Abi ben ölüp duruyorum, bu el çok kötüyüm. Sondan ikinciyim. Yani o kadar eziyim.
Ben kaçıncıyım? Ben kaçıncıyım?
Sen ikincisin.
Oo. Ya da abi birinciliği oynayacağım hadi. Ben buraya sıkıştım ben ya. Kötü oldu.
Adam alacağım.
Güzel.
Abi alamadım.
Nasıl alamazsın abi ya?
Beni de öldürdü. Helal olsun.
Kim öldürdü?
Abi ya. Çok kötü lan.
Aa, no, Kobile kazandı. Abi adam altı puan farkla bizi cidden herkes yani almış. Abi sen kaçıncısın? Abi sen <laughs> dört kişi almışsın ya. Ne yapmışsın sen?
Abi ben bayağı kötü oldum ya.
<laughs> Aynen bayağı bir kötü oynamışsın. Neyse. Bir oy daha atalım arkadaşlar.
Bu oldu.
Ve zaten kısa sürüyor oitc. E, iyiymiş bak bu sistem güzel. Hani tekrar başlatıp arenaya girmek gibi sistemin yok. Olduğun yerden devam ediyorsun.
Aynen aynen.
Bak bu güzel mesela. Ama bazı oy mesela ben e, şeyde oynamıştım.
Ay yan taraf yani.
Bazı bir oitc yani yabancı bir serverda oynamıştım. Böyle Şeref e, şey yapıyor, on tane sana şey veriyor, can veriyor. on defa öldün mü bitiyorsun. Bence o da güzeldi yani. Öyle olması da mantıklı.
Bence aynen. Ben yine Optifine'le girmeyi unutmuşum yalnız.
Bir de bu kadar o o o ben Optifine'a girmedim, ben düz girdim biliyor musun?
Aynen gel ya, iyi olur. Bunu yaparsın.
Oo bu adam hack, bu adam hack, bu adam hack. O var ya birinci olan hack. Kobina mıdır nedir? Dur vurma vurma vurma. Kobina mıdır nedir? Hack o.
Ben kötü oynayınca hemen tweet. <laughs>
Yok lan cidden hack. Adam hack Kobina. Çünkü bir aynı anda sağa sola çakmaya çalışıyor. Belli oluyor yani. Oo abi ya çok küçük biliyor musun? Map çok küçük bence.
Farklı mapler vardı galiba ama.
Ya bence farklı arenalarda vardır. Abi lagdan şeyim gelmiyor benim. Hmm, okum gel ya, yayım gelmiyor. <laughs> Şeyim gelmiyor ne lan ben.
Oha!
Oha abi çüş. Oha destan yazdı diyor. Abi ben bu yazıyı ilk defa görüyorum. Zaten gerçi ilk defa O I T C oynuyorum ama.
Olunca demek destan yazdırıyor.
O güzel. İki kişi aldım. Uğur abi üst üste iki kişi aldı. Hadi Uğur abi. Abi.
Abi havadan geldi adam.
Oho destan yazdım. Destan yazdım. Gördün mü? Destan ben ben yazarım ben destan.
Oh!
Ben destan yazarım ilk defa.
Çok fena vuruyor abi bunlar kılıçla ya.
Abi şu Kobin midir nedir? Hack biliyor musun adam?
Aynen aynen oymuş adı. Ben de hiç dikkat etmedim adına da. Öldürüp duruyor beni.
Abi adam hack işte ya, ben diyorum sana. Milleti otomatik öldürüyor tabi oradan. Kebap. Oo beni gene kestiler ya. Acımasız. Dur. Uf uf.
Hep kullanmak şerefsizlik ya.
Nerede? Aynen. Hack hack kullan kullanmayacaksın abi. Kullanmayacaksın, kullandırmayacaksın.
Kullanmayın, kullandırmayın.
Aynen kullananları da uyaralım. Ya cidden aslında her türlü kötü çünkü kul hakkına da girmiş oluyorsun bence. Benim gözümde. Aldım Kobin'i.
Millet mutlu oluyor. Ha ha hack yaptım diyorlar da çok kötü bir şey ya.
Bence de çok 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 berbat bir şey çünkü ya kendi hakkın değil de başka ya işte hileyle alıyorsun yani. Kendi hakkını almıyorsun sonuçta. Abi adamdan hey oha adam öldürmüşüm.
Ben Kobe'yi aldım.
Hadi be adam da beni aldı ya. Yapacak bir şey yok. Baba Kobe'ye bak. Baba bak. Abi kaç blok öteden çakıyor. Abi Kobe kazandı.
Kobe kazandı yine.
Gene o kazandı.
Ya bununla oynamayalım ya.
Üçüncü olmuş. Neyse bitirelim zaten yani bu şey burada oynamayalım. Başka bir yerde oynayabiliriz. Gerçi bitirebiliriz videomuzu. Belki e, evet.
İstersen slash lobby yaz.
Lobby yazınca çıkıyor mu?
Herhalde çıkar.
Yok çıkmıyor. <laughs> İlla serverdan çıkmak lazım. Oyundan ayrıldı derken ne yazdın sen? Ben oyundan ayrılmak istiyorum. Nasıl çıkacağız?
Ben slash lobby yazdım, oldu.
Lobby. Ben yanlış yazıyorum? Lobby iki B ile.
Önemli değil.
Ne?
Önemli değil ya.
Evet oyun başladı. Neyse bu, bu eli de çekeyim de bitireyim ben.
E, ben yokum.
Evet sen yoksan o zaman ben de yokum. Tamam çıkıyorum. Tamam sen yoksan ben de yokum. Anladım. Abi bu Kobe nedir böyle?
Bakayım bir hack misin Kobe? Kobe. Kobe hacksin. Kobe. Kobe hacksin sen bir. Hack. Neyse. Kobe hacker. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şeref bir şey diyor musun?
Bir şey demiyorum.
Abone olmayı unutmayın. Like, like, like butonuna da basmayı unutmayın.
Bye bye.
Ee, ne kadar like o kadar mutlu, sevinçlik, huzur. Ne diyeyim artık. <laughs> Ee, bu arada Minecraft'ta görmek istediğiniz video varsa lütfen, yani görmek ya çekmek istediğim benim, yani bana önerebileceğiniz bir şey varsa indirip onları da indirip oynayıp oynayabiliriz. Abi bu arada acayip şu an video e, kapatacağım ayağını. Bayağı kişi öldürdü beni. Neyse. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki Minecraft videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.